Her şeye bağıra çağıra itiraz eden vekiller bile yakın zamanda kaybettiğimiz Sırrı Süreyya'nın karşısında sustuğunu, yüzlerinde çokça sevecen tebessüm oluşturduğunu gördük. Bir tatlı dillilik mevcuttu. Anlatım yeteneğiyle birleştirdiğinde keyifle dinlettiriyordu kendini. Hak vermeyen de saygı ile dinlemeye çalışıyordu. Kürsü hatipliğiyle birlikte siyasi mücadelesi ve bir de sinemacı tarafı var. Hem senaryo yazımıyla, hem kameranın önünde oyunculuğuyla, hem de kamera arkasındaki yönetmenliğini buluşturduğu tek filmi BEYNELMİLEL. Bizden can acıtan, aynı zamanda tebessüm ettiren, duygu sömürüsü yapmayan, bir derdi, bir mesajı olan, samimiyetine inandığımız bir film BEYNELMİLEL. Her izlediğimizde ilk defa izliyormuşuz gibi keyif aldığımız, hüzünlendiğimiz ve sonunda ah ulan dediğimiz BEYNELMİLEL incelemesi Yeni Sinema Koleksiyon dizisinde. Abonelik, beğeni ve yorumlarınızı unutmayın. Hype'larınızla birlikte. İyi seyirler. Film on iki Eylül darbesinin üzerinden geçen iki yıl sonrasında bin dokuz yüz seksen iki yılında Adıyaman ilinde bir grup yerel müzisyenin hikayesini merkeze alır. Müzisyenler o yıllarda uygulanmakta olan sokağa çıkma yasağından dolayı geçim sıkıntısına düşmektedirler. Bu yüzden müzisyenler geçinebilmek için bir çözüm yolu bulmuşlardır. Bir kamyon kasasında kaçak olarak içkili köçekli geceler yapmaktadırlar. Kısa süre sonra buldukları bu çözüm hepsinin askeri yönetim tarafından tutuklanmasına neden olur. Bölgesel Sıkı Yönetim Komutanı bu yerel müzisyenleri kendi bünyesinde değerlendirmeye karar verir. Onları çağdaş bir orkestraya dönüştürmek için çalışmalara başlar. Bu orkestradan kenti ziyaret etmeye gelecek olan askeri yöneticiler için törende müzik çalmaları istenir. Fakat ziyarete gelecek olan askeri yöneticileri karşılamak için sadece müzisyenler değil, şehrin genç solcuları da büyük bir sabırsızlıkla beklemektedir. Bu gençler içinde siyasal bilimler öğrencisi Haydar, "Biz çalgıcı adamız, çalgıcıdan hiç devrimci olur mu, komünist olur mu?" diyen abisi Servet'i dinlememekte, askeri yöneticilere karşı bir eylem hareketine girişmeyi düşünmektedir. Bu eylemi gerçekleştirmek amacıyla da orkestranın şefi Abuzer'in kızı Gülendam'dan yardım almaktadır. İkili arasında hızla bir aşk gelişmiştir. Buna karşın ikisi de birbirine aşklarını itiraf edememektedirler. Bir yandan askeri yöneticiler ve yerel orkestra, diğer yandan da eylemci gençler tarafından birbirinden habersiz olarak karşılamada herkesi şaşırtacak olaylar gelişecektir. Sırrı Süreyya film gösterime girdikten sonra bu filmle ilgili yaptığı bir röportajda cuntacıların, işkencecilerin sokağa çıkamadıklarını, Orhan Kemal kahvesinde oturamadıklarını, ellerine kan bulaştırdıklarını söyledikten sonra şöyle devam eder. Çünkü namusları noksana düşmüştür onların. Niye?
Ellerine kan bulaşmıştır. Niye? Mahkeme kararıyla tescilli hırsız oldukları ortaya çıkmıştır. Bu ülkenin en önemli şeyini, zamanını çalmışlardır der. BEYNELMİLEL bu ülkenin zamanını çalan bir sınıfın bekçiliğine soyunmuş bir yönetici sınıfı ile yönetilenleri irdelemektedir. Beynelmilel'de on iki Eylül ile silindir gibi üzerinden geçilmiş sol bir öğrenci ile temsil edilirken genel kitle ile arasında inanılmaz bir mesafe vardır. Hiçbir uyum yoktur. Kullandıkları sözlükten gündelik yaşantısına, müziğine ve hayallerine kadar birbirlerine mesafesi oldukça uzaktır. Genel kitle küçümseyici bir dil kullanır. Solu dışlar, Süreyya'nın oynadığı karakter gibi. Sanki tarlada çalışmışsınız. Ne tarlası der. Buna sebep olarak Süreyya filminde askeri cuntanın toplum üzerindeki baskısı ve gücü olmasına işaret ediyor. Baskın yapıyorlar, kahvelerde kimlik soruyorlar, sokağa çıkma yasakları uygulanıyor, kendi posterlerini astırıyor, sloganları yazdırıyor, halkı azarlamaktan, ezmekten hiç çekinmiyorlar. Askeri junta sadece bunlarla kalmıyor. Birikmiş kültürü de yıkıp yerine yozlaşmış bir kültür koyuyor. Halk evine pavyon yapmaktan geri durmuyorlar. Tüm bunlar Süreyya'nın filminde karanlık ve sert bir atmosferde geçmiyor. Hatta daha neşeli, daha sıcak insani ilişkiler betimliyor. Çocukken okuduğumuz ya da bize okunan masallarda ne kadar olumsuz koşullarda olursa olsun olumlu düşünen karakterler vardır ya, BEYNELMİLEL bize bunu sunuyor. Pavyoncu kadından müzisyenine, öğrencisinden devrimcisine kadar. Bu olumsuz koşulları yaratan askerler bile salt bir kötü adam olarak göremeyiz. Askeri rejim aynı zamanda müzisyenlerin sanat yapma, seçme özgürlüğünü kısıtlamakta, onları seçeneksiz bırakıp kendine benzetmeye ve hizmet ettirmeye çalışmaktadır. Müzisyenler bando takımına dönüştürülür. Bando takımı ise bir pavyonda çalmaktadır ve üzerlerinde Fransız askeri üniformaları olup asker gibi saç sakal tıraşıyla sahne almakta ve daha da komiği sahnede enternasyonel çalmaktadır. Evet, BEYNELMİLEL'de absürtlükten absürtlük beğen ama eğlenceli ve tüm bu absürtlükler ise Süreyya'nın hikayesinde bize olabilirliğine çok inandırıcı bir noktada duruyor. Mantığın bittiği yerde askerlik başlar derler ya, bundan dolayı hadi canım sen de diyemiyoruz. BEYNELMİLEL Türkiye'nin on iki Eylül sonrasındaki toplumunu anlatırken en olumlu anlamda olan tek şey ise aşk oluyor. Müziğe aşk, memlekete aşk, devrime aşk. BEYNELMİLEL'de aşk için yaşayan insanlar bize ışık saçıyor. Film tadı damağımızda kalan bir yemek gibi. Çok fazla karakter var ve onların geçmişlerine bir türlü giremiyoruz. O gün var ve bir de belirsiz bir gelecek. Umutlarıyla yaşıyor herkes. Evleneceğinin, çocuğunun olacağının, cuntanın devrileceğinin ve devrimin. Bu kadar fazla karakter olması ve bu karakterler arasında gidiş gelişler bize kimin ne olduğunu unutturmuyor ama. Fakat filmin atmosferi ve çok fazla karakter içermesinden ötürü bence BEYNELMİLEL daha fazla işlenerek en azından on bölümlük şahane bir dizi olabilirdi. Aynı zamanda BEYNELMİLEL bir müzikal olmasa da yoğun müzikli bir film ve acıya da neşeye de üzüntüye de eşlik ediyor.
Filmin en sevdiğim sahnelerini de bu müzikli sahneler oluşturuyor. Küçük bir odada geçen birden fazla tekrarın içerdiği Kahtalı Mıçı'nın da yer aldığı bir kayıt sahnesi var ki benim favorim o. Oyunculuk konusunda Süreyya'nın iyi bir sınav veremediğini ve yetersiz olduğunu söyleyebilirim. Ama Cezmi Baskın'ın ve Bahri Beyat'ın muhteşem performansı kusursuz. Özgü Namal da saf, temiz duyguları olan kirlenmemiş mahalle kızının başarıyla canlandırmış, tabiri caizse role cuk oturmuş. Beynelmilel birden fazla kez sıkılmadan izlenilecek bir film. İzlemek derken sadece izlemediğimiz, gerçekten hissettiğiniz nadir filmlerden biri. Absürtlük, zeka ve duygusal derinlik konusunda ustalık dersi niteliğinde olan film, mizahı, keder ve baskıların ağırlığıyla kusursuz bir şekilde harmanlıyor. Filmin mükemmelliği, akıllı hikaye anlatımında ve karakterlerinin trajedisini keskin, hicivsel bir üslupla yakalamasında yatıyor. Beynelmilel içtenliğiyle bizi büyüleyen, derinden insani olan en büyük sinema deneyimlerinden biri.